Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Şimdi çimento hissemizle beraberiz. otuz sekiz nokta on altıdan kapanış yapmış bulunmakta. Şimdi arkadaşlar burada sekiz saat önce e, bir kap haberim geldi. Yenileme, yeni üretim testiyle global e, C A C yani C A C diyebiliriz. Pazarında en büyük üçüncü üreticisi oldu. Yani buradaki okunum yanlış okumuş olabilirim ama güzel bir kap gelmiş arkadaşlar. Buradan e, detaylıca durdurup inceleyebilirsiniz. Şöyle açıklamaları da e, yavaş yavaş geçeyim. Yani biz şimdi grafiğe bakarsak grafikte ufak bir e, güzelleşme oldu tabii ki de bugün içerisinde otuz dokuz elli civarlarını denedi. Fakat hani bizim birçok hissede böyle B O F A'nın etkili olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Çimsa'nın da A K D'sine bakanlar muhtemelen B O F A'yı görebilir. Yani satıcılı tarafta. otuz sekiz on altıyı indirmesinin sebebi bir e, bu olabilir. E, iki de genel man-, manada zaten bütün ortamlarda e, birkaç hisse hariç e, durumlar eksiydi arkadaşlar. Yani burada önemli direncimiz kırk T L arkadaşlar. kırk T L'de bir önemli alanımız var. Zaten bir önceki tepesi de bu, bu şekildeydi arkadaşlar. Ondan sonra aşağıdaki destek de otuz yedi sıfır altılarda önemli bir desteği var. E, bu iki e, nokta arasında hareketler olabilir, gelebilir, gidebilir arkadaşlar. Hareketli ortalamaya baktığımızda hala günlükte bayağı aşağılardan seyrediyor. Çünkü burada sert hareketler yapması nedeniyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.